375 tane şarjör, 1200 tane gaz maskesi, 10 tane konkurs. Ondan sonra hatırlayabildiğim işte ne vardı içerisinde? Bir tondan fazla patlayıcı.
Bir mühimmat ele geçirdi. Evet.
Bakın şimdi benim sorum şu. 1200 tane gaz maskesi PKK ne yapacak ya? Kimyasal işine mi girdiler? Ne yaptılar? Yani açıkçası çok merak ediyorum.
Bu çok önemli. Burası önemli. Evet.
Yani 1200.
Yani acaba şimdi zaman zaman PKK şöyle bir propaganda yapıyor. Türk askeri zehirli gaz kullanıyor diyor ama şimdi bu ele geçirilen maskelerden akla şu soru geliyor. PKK Türk askerine karşı zehirli bir gaz kullanıyordu. Teröristler bunu mu bu yüzden maske aldı?
Şimdi bakın şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Bölgesel yönetimin Güvenlik Konseyi'nin yapmış olduğu açıklamada bunu bize karşı kullanacaklardı açıklaması var.
Evet.
Şimdi bu PKK'nın bu gaz senaryosunu geçin. Niye geçin? Çünkü Türkiye'nin gaz kullanmadığını, Türkiye'nin kimyasalla işi olmadığını bütün dünya alem bilir. Yani şimdi göz yaşartıcı gaz, yani toplumsal olaylarda kullanılan, uluslararası hukuk çerçevesinde kullanılması serbest olan göz yaşartıcı biz kullanıyoruz.
Evet.
Toplumsal olaylarda kullanıyoruz elbette. Yani bu gizli saklı bir şey değil zaten. Zaten gözüküyor. Ama kimyasal işi Türkiye'nin hayatta girmediği ve girmeyeceği bir iş. Çünkü o Türkiye gibi ülkeleri yani astarı yüzünden pahalıya gelir. Şimdi ama bir terör örgütü 1200 tane gaz maskesini bir batında yakalatabiliyorsa bu işin altında bir iş var demektir. Şimdi bunu nerede, nasıl, hangi niyet ve maksatla kullanacak? Hangi manipülasyonla ilgili kullanacak? Bunu açıkçası deşilmesi gerektiğini düşünüyorum, araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun altından çok büyük bir infial yaratacak bir olay çıkabilir. Bakın çok çok net yani. Bir batında 1200 tane yeni nesil gaz maskesi.